Hoş geldin. Nasılsın? Canın acıyor mu?
İyiyim sağ ol. Acımıyor.
Bugün senin işlerin vardı. Dışarı çıkamadık. Acaba çıkıp biraz hava mı alsak diyorum. Hadi oyun arkadaşım. Eski günlerdeki gibi.
Eski günlerdeki gibi mi? Sanki uzun ve unutulmaz bir geçmişimiz varmış gibi konuşuyorsun Ayşe. Eski günlerdeki gibi ne ya?
Ben sadece bugün için yani bugün çıkıp biraz kafa dağıtırız dedim. Konuşurduk da.
Biz konuşacağımızı konuştuk. Sen de söyleyeceğini söyledin. Konu kapandı.
Yapma böyle lütfen bak. Canımı acıtıyorsun. Yapma.
Ne yapayım Ayşe? Hı? Ne yapmayayım? Uzak dur benden dedin. Ben de senden uzak duruyorum. Sen de mesafeni bana göre ayarla, tamam mı? Bana göre ayarla. Oyununu kiminle oynamak istiyorsan onunla oyna. Ne hesap soracağım ne de soru soracağım. Söz veriyorum. Bundan sonra böyle. Anlatabildim mi Ayşe? Anladın mı? Bunu benden sen istedin. Ben ne dedim? Tamam dedim. Tamam. Tamam. Anlatabildim mi?
Ferit. Anlıyorum. Ama kabul etmiyorum. Ben bu kadarını hak etmiyorum.
Eminim seni hak eden biri vardır. Git gelecek planını onunla yap.
Ne diyorsun sen ya? Benim tek derdim gelecek planımı yapmak. Sadece bu gece için istedim ki ben...
Ne istedin ki sen? He? Ayşe, ben senin ne istediğini başından beri anlayamadım. Tamam mı? Anladıysam da yanlış anladım. Kusura bakma. Ama sen ne yaptın? Geçtin karşıma, bana doğruları apaçık bir şekilde anlattın. Ne dedin sen bana? Sen benim neyimsin? Ben seni istemiyorum dedin. Ben ne dedim? Tamam dedim. Tamam, tamam. Sen bana gerçekleri gösterdin. Teşekkür ederim Ayşe. Ayşe'nin ne zaman canı sıkılsa hadi oyun arkadaşım gel oyun oynayalım. Hadi gel oyun oynayalım. Ben artık yokum.
Kalp Yarası A T V'de.